Cumhuriyet ne zaman ilan edilmiştir?
Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
on dokuz Mayıs. <laughs> Değil, bilmiyorum.
Cumhuriyet? Onun Cumhuriyet'in yılı kaçtı lan?
Vallahi bilmiyorum ki. Onu pek bilmiyorum.
Temmuz'du galiba. yirmi üç Temmuz. Doğru mu? <laughs> Yanlış.
Savaş bittikten sonra atamız.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi üç.
Hiçbir fikrim yok biliyor musunuz? Tarih bilgim sıfır.
bin dokuz yüz doksan dokuz değil mi? İnternetten baksak olmuyor mu? Evet, çok güzel. iki bin on mu?
Cumhuriyet bin dokuz yüz otuz sekizde şey kuruldu. Cumhuriyet ne zaman ilan edildi? Bilmiyorum, vallahi unutmuşum açık konuşmak gerekirse. Bu da benim ayıbım olsun.
Ee, Cumhuriyet. Ben normalde tarihte bayağı iyiyim. bin dokuz yüz on dokuz diyorum.
Hangi ayın hangi günü?
yirmi üç Nisan.
Utanıyorum bu sorunun cevabını bilmediğim için.
bin dört yüz elli üç. Doğru değil mi?
Kaç?
Yanlış değil mi?
Bir nefes alın.
bin dört yüz elli üç müydü neydi?